Türk denizcilik tarihinin en önemli kaptanı olan Barbaros Hayrettin Paşa, bugünlerde Yunanistan'a bağlı olan Midilli Adası'nda doğmuştur. Gerçek adı Hızır olmasına rağmen dış görünüşünden dolayı Batılılar Kızıl Sakal anlamına gelen Barbarossa ismiyle anarken, Kanuni Sultan Süleyman ise yaptığı başarılı gazalardan dolayı Hayrettin ismini vermiştir. Karayip Korsanları'ndaki Barbossa karakterine de esin kaynağı olmuştur. Kendisi gibi denizci olan ağabeyleri Oruç ve Turgut Reislerin Akdeniz'de ticaret gemileriyle Rodos korsanlarına yakalanması Barbaros'un hayatını değiştirir. Abilerinden Turgut Reis çatışmada şehit olurken diğer abisi Oruç yıllarca Rodos şövalyelerinin elinde tutsak kalır. Hızır Reis abisi Oruç'u beş yıllık tutsaklık hayatından kurtarır ve beraber korsanlık yapmaya başlarlar. Cebre Kalesi'ni kendine mesken edinen bu iki kardeşin Akdeniz'de namı giderek artar, yaptıkları seferlerle giderek büyüyen bir orduya sahip olurlar. Hızır ve Oruç kardeşler ağabeyleri İshak'ın da kendilerine katılması ile Kuzey Afrika'da fetihler yapmaya başlarlar. O günlerde Akdeniz'in en büyük deniz gücü olan İspanyollarla savaşırlar. Bu savaşlar sonunda da Tenes, Tlemse, Oran kentlerini ele geçirerek Cezayir'i fethederler. İspanyolların ve Tunus kralının yönetiminden hoşnut olmayan yerel halkın isteklerine cevap veren denizci kardeşler Afrika'da Cezayir ve Tunus'u da içinde barındıran bir devlet kurarlar. İspanyollar bir süre sonra tekrar gelir ve yapılan savaşta Hızır Reis kardeşleri Oruç ile İshak'ı kaybeder. Cezayir'den çekilmeden önce Yavuz Sultan Selim adına hutbe okutur ve Osmanlı'ya bağlılığını bildirir. Yavuz Sultan Selim de Hızır Reis'i Cezayir Beylerbeyi ilan eder. Bu arada Kutsal Roma İmparatoru Şarlken'in Cezayir'de gözü vardır ve Barbaros'u tehdit eder. Barbaros, Kutsal Roma İmparatoru'nun bu tehdidine karşılık verse de Cezayir'i kaybederek donanmasıyla beraber Şersel Adası'na çekilir. Bir süre sonra Avrupa'nın Akdeniz kıyısına seferler düzenleyen Hızır Reis bin beş yüz otuzda Cezayir'i tekrar geri alır. Daha sonra Preveze'de hezimete uğratacağı ünlü Cenevizli amiral Andrea Doria'yı ilk kez orada mağlup eder. Bunlar olurken tahta Kanuni Sultan Süleyman geçer ve haber salıp Hızır Reis'i Kaptanı Derya yaptığını duyurur. Osmanlı'nın gücüyle taçlanan Hayrettin Paşa, İtalya kıyılarına düzenlediği seferlerin ardından Ege Denizi'ndeki Venedik adalarını Osmanlı topraklarına katar. Osmanlı'nın Akdeniz'deki etkinlik sahasının genişlemesinden rahatsız olan Papa, bu gidişe bir son vermek için Haçlı donanmasını toplar. İspanyol, Venedik, Malta, Portekiz ve Ceneviz gemilerinden oluşan bu ordunun başına da Barbaros'u gayet iyi tanıyan Andrea Doria getirilir. Yunanistan'da yer alan Preveze Körfezi'nde tarihin en büyük deniz savaşlarından biri gerçekleşir. Barbaros anılarında Preveze Deniz Savaşı'nı anlatırken, başta İspanya, Venedik, Ceneviz, Papalık, Floransa, Malta donanmaları olmak üzere Kral Carlos'un toplayıp Andrea Doria'nın emrine verdiği büyüklükteki bir donanmayı ben hayatımda görüp işitmediğim gibi tarih kitaplarında da okumadım. Bu surette iki tarafın insan sayısı kürekçilerle beraber yüz yirmi bin kişiyi buluyordu ki bu kadar insanın derya yüzeyinde karşı karşıya gelmesi Görülüp işitilmedikten başka tasavvur dahi edilemezdi diye bahsederdi. Bu savaşta gemi, asker ve silah üstünlüğünün yanı sıra hava şartları da ilk etapta Haçlıların lehineydi. Kuzeyden esen güçlü rüzgarlarla yelkenlerini şişiren Haçlıların yüzen kaleleri rüzgarın kesilmesiyle birlikte hamle üstünlüğünü kaybetti. İlk saftaki bu devasa kalyonlar sadece yelken gücüyle hareket edebildiği için bir anda hareketsiz kalıp arkadan gelenlerin manevra alanı daralmıştı. Doria topçu ateşi emretse de kısa menzilli toplar hedefe ulaşmayacaktı. Kürek gücüyle büyük bir hızla düşmana hamle eden manevra kabiliyeti yüksek küçük boyutlu Osmanlı savaş gemileri uzun menzilli toplarıyla da hareketsiz kalan Haçlı donanmasını dövmeye başlamıştı. Doria arka safta beklettiği gemileriyle hamle yapıp çıkmaya çalışsa da yoğun ateşten dolayı başarılı olamadı. Bu arada Osmanlı'yı kuşatma hamleleri de atak Osmanlı gemilerinin süratli yer değişmesiyle akamete uğruyordu. Haçlı donanmasındaki koordinasyon bozulunca Barbaros'un ordusu düşmanı arkadan çevirdi. İki ateş arasında çevrilen Haçlılar geri çekilip akşam karanlığına sığındı. Sabah olduğunda yerlerinde yeller esiyordu. Haçlı donanması yüz yirmi sekiz gemisini kaybetmiş, yirmi dokuzu da Osmanlı denizcileri tarafından ele geçirilmişti. Barbaros hiçbir gemisini kaybetmezken dört yüz kadar denizci şehit olmuştu. yirmi yedi Eylül bin beş yüz otuz sekiz Preveze Zaferi olarak tarihe kaydedilirken Barbaros da Akdeniz'i Türk Gölü yapan kumandan ünvanıyla gönüllere giriyordu. Bu büyük gazaların kahramanına bir vefa göstergesi olarak onu anlatan filmler çekilmiş, Cezayir'de, Türkiye'de onun ismiyle yapılar ve anıtlar dikilmiştir. Beşiktaş'ta Barbaros adı verilen meydanda da türbesi bulunmaktadır. Osmanlı Devleti'nin kaptan paşaları hilatlerini Barbaros'un Beşiktaş'taki bu türbesinde giyerler, bu törende dua edilir ve fakir fukaraya yemek verilirdi. Sefere çıkan veya tatbikata giden Türk savaş gemileri günümüzde dahi bu türbenin önünden geçerken Barbaros'u top atışıyla selamlarlar.